Evet değerli takipçilerimiz, bir videoda daha beraberiz. Şimdi Eymen'le penaltı atacağız.
Evet, her zamanki gibi ama tam 6 aydır video atmıyoruz.
Evet.
Sadece kısa video.
Kaçta kaç atıyoruz?
5'te 5.
5'te 5. Bu birinci penaltı.
Sen.
Hadi be, duvara çarptı.
Ondan önce taktik bulmuştun, hadi yapsana.
Yapacağım, taktiği de yapacağım. Yeni bir taktik buldum, bak şimdi gole bak bak. Gole bak bak.
Ama ben bunu kurtarıyorum.
Hadi be. Olmadı. 2'de 0. 3'te 1 taktik buydu işte, gördün mü? Gol.
Ya! Gol.
3'te 1.
Bu da benim taktiğim.
3'te 1.
<laughs>
4'te 2 gol. 4'te 2 son penaltı Eymen.
Tamam.
Haydi oğlum. Hadi be.
4'te 5'te 2.
4'te 3'te 2. Geç.
Şimdi görürsünüz nasıl onu gollerini atacağım. Çünkü babam çok kötü bir kaleci.
Hadi be.
Gol. 1'de 1. Şimdi ikinci gol. 2'de 1. 3'te 2 geliyor.
Hadi be.
Gol. 3'te 2.
4'te 2 son penaltı. Hadi be.
Gol. 5'te 2. 5'te 3 kazandım. İşte bu, işte bu, işte bu.
Evet.
Bugün yine babamı yendim.
Bravo Eymen, tebrik ederim. Bugün penaltıyı Eymen kazandı. Eymen'i tebrik ediyoruz.
Evet.